Gecenin karanlığı derinleştikçe evin içinde büyüyen sessizlik, sıradan bir sessizlik değildi. İçinde bastırılmış duyguların yankısı, suskun feryatların izleri vardı. Kadının gözlerinde parlayan her damla, geçmişin yüküyle yorulmuştu. Ama bu kez farklıydı. İçinde bir kıpırtı vardı, yıllarca bastırılmış, şimdi uyanan bir cesaret. Her sabah aynı sofrada oturmak, aynı bakışlardan kaçmak, aynı duvarlara yaslanmak, ama artık bu döngü kırılmak üzereydi. Kalbindeki titrek ışık büyüyordu, sessizce ama inatla. Bir kadının değişimi, önce kendi yüreğinde başlar, o da bunu biliyordu. Sustukça çoğalan kelimelerle doluydu içi, şimdi patlamaya hazır bir volkan gibi. Bastığı zemin hala aynıydı ama duruşu artık farklıydı. Omuzlarına çöken ağırlık, zamanla dirence dönüşmüştü. Yalnızlık onu yıldırmamış, aksine daha da bilemişti. Geceleri uyuyamasa da artık kabuslara teslim olmuyordu. Çünkü her korkunun içinde doğan bir güç olduğunu öğrenmişti. Geçmişte defalarca kırılmıştı. Sözlerle, susuşlarla, gözlerle. Ama şimdi o kırık parçalar bir araya gelip onu daha sert bir taşa çevirmişti. Artık bir bakışıyla bile meydan okuyabiliyordu. Susmak artık onun silahıydı, zayıflığı değil. Ve bu suskunluk, geçmişi titreten bir sessiz fırtınaydı. Bir zamanlar başını eğdiği aynaya şimdi dimdik bakıyordu. Gözlerindeki yorgunluk kaybolmamıştı ama yerini kararlılık almıştı. Bu kararlılık, yalnızca kendi kaderini değil, belki de başka kadınların kaderini de değiştirecek kadar güçlüydü. Çünkü o artık sadece kendi için değil, susturulmuş herkes için direniyordu. Evdeki her köşe bir hatırayla doluydu, kırgınlıklar, hayal kırıklıkları, susuşlar. Ama artık o köşelerden korkmuyordu. Her biriyle yüzleşmiş, her birine kendi sesiyle cevap vermişti. Geçmiş, artık onun için bir pranga değil, güç aldığı bir temel olmuştu. Kapının önüne geldiğinde, bir an durdu. Nefes aldı. Bu, sıradan bir çıkış olmayacaktı. Bu, kendi hikayesinin başlangıcıydı. Ardına bakmadan yürüyecekti. Çünkü artık arkada onu tutacak bir şey kalmamıştı. Gelecek belirsizdi ama özgürlük kokuyordu. Ve bu koku, yıllardır hasret kaldığı bir umut gibiydi. Sokaklar hala aynıydı ama içinden geçen hisler bambaşkaydı. Artık adımları korkuyla değil, inançla atılıyordu. İnsanlar bakıyordu ama o bakışlara karşı dimdik duruyordu.
Çünkü artık başkalarının ne düşündüğü değil, kendisinin ne hissettiği önemliydi. İçinde taşıdığı mücadele, dışarıdan görülmese de, her hareketinde hissediliyordu. Omuzlarında bir devrim taşıyordu, sessiz, asil ve derin. Artık bir kadın değil, bir değişimin adı olmuştu. Onu tanıyan herkes, içindeki bu dönüşüm karşısında susuyordu. Çünkü kelimeler, onun duruşu kadar etkili olamazdı. O günden sonra her yeni gün, onun için bir direnişin devamı oldu. Küçük zaferlerle büyüyen büyük bir yürüyüş. Kimi zaman yalnız, kimi zaman destekle ama hep inançla, artık geriye dönüş yoktu. Geriye dönmek, kendinden vazgeçmek olurdu. Ve kadın, artık vazgeçmeyecek kadar güçlenmişti. Hikayesini baştan yazmaya başlamış, kelimelerini kendi seçmişti. Artık başrolde o vardı. Ne susturulan, ne ezilen, sadece kendisi. Ve bu, bir kadının en güzel haliydi.